Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Apple Pay Türkiye'de var mı? Türkiye'de kullanılabiliyor mu? Bu sorulara yanıt vermeye çalışacağız siz değerli izleyicilerimizle birlikte. Yani Apple Pay'in desteklediği ülkeler ve bölgelere baktığımızda ne yazık ki Türkiye'yi göremiyoruz. Bakın burada Avrupa bölümünde de Türkiye Avrupa olarak e, burada sayıyorlarsa Avrupa bölümünde de yok. E, Orta Doğu bölümünde de yok. Yani Türkiye şu anda baktığımızda ne yazık ki ne Avrupa'da ne Orta Doğu'da, yani Apple Pay'in desteklediği ülkeler konumunda yer almıyor. İleriki zamanda tabii ki Apple Pay de ülkemize, Türkiye'mize gelir. Fakat şu anda baktığımızda Apple Pay Türkiye'de yok. Türkiye dışında herhangi bir ülkede yaşıyorsanız, Apple Pay'i destekleyen herhangi bir ülkede yaşadığınız takdirde tabii Apple Pay'i bu ülkenin desteklemesi gerekiyor. Apple Pay'i kullanabilirsiniz. Şu anlık bu videoyu yüklediğimiz tarih itibariyle ne yazık ki Apple Pay Türkiye'de yer almamaktadır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmişseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.